Muhabbet kuşları genelde ilk alıştıkları ortamda e, kuş sahiplerinden kaçarlar. Çünkü ne kadar da olsa aldığınız yerden e, arkadaşlarının arasından ayrıldığı için öncelikle e, acele etmemeniz gerekiyor. E, aldığınız pet shop'tan ya da herhangi bir yerden, sahiplendiğiniz yerden kuşunuzu ilk eve getirdiğinizde kafesin içerisinde bulunduğu ortama alışmasını sağlamanız gerekiyor. Çevreyi tanıdıktan sonra yaklaşık bu bir gün sonra da olabilir. Yanına küçük küçük e, dakikalarla mesela beş dakika hiç dokunmadan, hiç sevmeden sadece kafesin içerisine elinizi sokup alıştırma yöntemleriyle e, ona sizi tanımasına izin verebilirsiniz. Onun haricinde e, kullandığınız kafesin içeri koyduğunuz aksesuarlara da e, çıkarır alırken özellikle aynalarına çok hassastırlar. E, onlarla alakalı olarak birazcık daha özen göstermeniz gerekiyor. Birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü e, kuşlarımız genelde e, küçük dokunuşlardan hoşlanırlar. Sıkıştırmalar, e, hızlı hareketler onları ürkütebilir ve ne kadar da e, bu şekilde sert davranırsanız ve hızlı hareket ederseniz muhabbet kuşunuz sizden o kadar kaçar.